Anlatmak ile bitmeyecek güzellikte olan, sularından bereket akan Edirne Çeşmeleri. Bir yüzünü Selimiye Arastası'na, diğer yüzünü eski camiye dönmüş olan Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Çeşmesi, Edirne'deki Osmanlı çeşmelerinin en büyüğüdür. Çeşme, 4. Mehmet döneminin ünlü sadrazamlarından Merzifonlu Kara Mustafa Paşa tarafından 1667 yılında yaptırılmıştır. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Çeşmesi, 3 cepheli, kesme taş malzemeden yapılmış, oluklu kiremit kaplı ahşap çatıya sahip hazneli bir meydan çeşmesidir. Kuzey-güney doğrultusunda meyilli bir cadde üzerinde yer alan cephenin ana cephesi yamuk dörtgen planlıdır. Bu cephe niş içerisinde yer alan ve selvi, lale, yıldız çiçeği motifli bir rozet ile çeşme lülesinden oluşan süslemelere sahip bir ayna taşı ile nişin üzerine konumlanmış 6 satırlık çeşme yapım kitabesiyle dikkati çeker. Çeşmenin Selimiye Arastası yönüne bakan doğu cephesi ise çeşmenin yüzey alanı en geniş olan cephesidir. Sağ köşeye yakın bir mevkide sivri kemerli, cepheden derin vurgulanmış bir nişi bulunur. Batı cephede ise dikdörtgen çerçeve içerisinde yüzeyden yaklaşık 40 cm derinlikte vurgulanmış iki niş bulunur. Birbirine paralel konumlanmış her iki niş de sivri kemerlidir. Nişlerin biri cephenin ortasına konumlu, diğeri ise sola yanaşıktır. Edirne'de yaptırdığı 3 çeşme bulunan hayırsever eşraf Sinan Ağa tarafından yaptırılan çeşmelerden biri olan ve kendi adı ile anılan Sinan Ağa Çeşmesi ise 1669 yılında yapılmış olup Edirne'nin Yeni İmaret Mahallesi'nde 2. Bayezid Caddesi üzerinde Sultan II. Bayezid Külliyesi ana giriş kapısı üzerinde bulunmaktadır. Çeşme yapılan son restorasyonlar da göz önüne alındığında günümüze en iyi şekilde ulaşabilen Edirne Meydan çeşmelerinden biridir. Kare şeklinde bir plan şeması üzerine oturan Sinan Ağa Çeşmesi'nin doğu cephesi 2. Bayezid Cami avlu duvarına yaslandırılarak sağırlaştırılmıştır. Çeşmenin geriye kalan her üç cephesinde de sivri birer niş bulunur. Çeşmenin batı cephesinde sivri kemerli niş içinde ayna taşı bulunmaktadır. Ayna taşının merkezinde de dilimli sağır kemer yer alır. Bu kemerin alt kısmında lüle deliği bulunmaktadır.
Çeşme kitabesinin batı cephesinde yer alması ise bu cepheyi diğer cephelerden ayıran tek özelliktir. Kuzey ve güney cepheler ön cephenin birebir tekrar şeklindedir. Çeşmede süsleme unsuru olarak cephedeki silmeler, saçağın altındaki kapalı form rumiler, saçağı kuşatan tepelik ve piramidal çatılı örtünün üzerindeki mermer alem kullanılmıştır. Anlatmak ile bitmeyecek güzellikte olan, sularından bereket akan Edirne Çeşmeleri.